Selam millet. Potion Craft'ın ikinci bölümüyle karşınızdayız. Üfürükçü halimizle ustam şifa mı hazırlıyorsun diyenlere inat. Her türlü ekmeğimizdeyiz arkadaşlar. Ekmeğimizdeyiz. O zaman devam. En son parayı iyi kırdık. Tüccardan da intikamımızı aldık yani. Şimdi bana dedi ki sevgili YouTube chat'i. Ee, sen dedi abi dedi görevleri takip et dedi. Biz dedi bizim dedi chatbox'ın altında dedi bak dedi orada dedi şeyler var abi dedi. Ee, orada görevler yazıyor dedi. Oradan dedi şey yap sen dedi. O görevleri biraz ilerlettir ki abi birazcık hikaye devam etsin dedi. Sen dedi çok boş boş takılıyorsun dediler bana. Ben dedim ki arkadaşlar haklısınız. O yüzden ben şimdi su çiçeğine abanıyorum. Sordum sarı çiçeğe. Ananla babanla var mıdır? Sordum sarı çiçeğe. Şimdi buradan nasıl gitsek ki ya? Düz devam ya, düz devam. Düz devam. Bas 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 bas. Çünkü mantıken alev iksiri soldaysa buz iksiri sağdadır. Ya bunu içine atmaya gerek yok ya. Wow, üçüncü seviye. Asla ve asla basur birisi gelmesin. Yemin ediyorum buz iksiri veririm ona şifa olsun diye. Tarifi yanlış kaydettim bu arada. Şöyle yapacaktık. Tamam. Heh, tebrikler, bölümü tamamladınız. Her yeni bölümde yeni ziyaretçiler sipariş edilecek. İksirbazları, tüccarlar satın alır, eşya ortaya çıkar, sinema gibi potansiyel ortaya çıkarmak için tüccar... Tamam. Simyacının yolu diye bir başarım kazandık. Bu arada iksirlerden biri yanlış oldu ha. Bak soru işareti bunları. Bunları hep yanlış yapmışım. Bunları sil. Sil hocam, sil sil. Sil bunu da sil. İksiri tamamen bitirmeden kaydet, kaydete basmamak lazımmış ha. Evet. Evet. Çünkü ben mesela ikiye bir miydi lan, bu muydu? Evet. Umarım budur. Yani bakayım. bir, iki, bir miydi? Yo. Ben bir yaptım, iki yap. Neyse ama. Abi iksir şişesini ayarlayabiliyorsun. Evet ya, bunu bana söylediler, ben unuttum ya. Ben unuttum onu ya. Neyse tamam, bakacağım ona. Diyor ki şimdi iki farklı sevi iki farklı etkiye sahip bir iksir. Ha. Popülerlik seviyeniz dört olmalı. E dört değil mi zaten? yedi hatta. Yok, popülerlik seviyesi başka bir şey galiba. Aa, oyunda zoom varmış lan. Anasını sayın seyirciler. Neyse. Şimdi seviye atlamışız. Biz birazcık acaba biriktirip zor seviye pazarlığı mı açsak? Ya da tüccarlık becerimizi mi arttırsak ya?
Ben bonus ilerleme olasılığımı arttırayım arkadaşlar. Çünkü hızlı seviye atlamak daha mantıklı. Peki ben burada bunu bir kere değiştirirsem. E, sürekli değişir mi? He, tamam. İksir iksir tiplerini değiştiririz biz bunların yavaş yavaş. Pazarlığı bir sonraki seviyede açarım. Sercan Hatay'dayım hala, ben deprem oldu falan, internetim de kötü, fazla kalamayacağım. Merhaba demeye geldim, çoktandır gelemiyorum zaten, sen de yoktun. Kusura bakma. Abi saçmalama, ne kusura, asıl sen kusura bakma. Bir işe ihtiyacın olursa çekinme sakın. Ya bana ulaş, bana ulaşamazsan moderatörlere ulaş. Bir şekilde ulaşırım ben sana. Elimden ne geliyorsa hocam. Merhaba, dükkanını açalı fazla olmamış gibi. Ben de bir simyacıyım ve kasabadan geçiyordum. Bir takım malzemeler topluyor ve simya ekipmanı satıyordum. Uğrayayım dedim. Aslında yanımda bir şey kalmadı sayılır ve elimde yalnızca efsunlu kağıt var. Eğer tarifi kitabını büyütmen gerekiyor ise tarif kitabını. Bu Gandalf değil, bu şey lan. Ee, arkadaşlar siz Gaffur'u bilmez misiniz ya? Aa, nasıl bilmezsiniz Gaffur'u? Arkadaşlar siz bu adamı nasıl bilmezsiniz ya? Bu adam resmen bu yani. Bak şimdi nerede o? Al. Al. Bu adam bu yani. Bu adam Gaffur arkadaşlar. Kendinize gelin. <laughs> Bu adam Gaffur. Lütfen. Avrupa yakası Gaffur aynen ha. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize cici bakın. Ee, okulu olanlar uyuyor tabii. Ne yapacaklar? Merhaba. Ha. Bana mallarını göster. Efsunlu kağıt. Tarif kitabındaki yapraklar özel efsunlu kağıtlara yapılmıştır. Ha. Neyse göster bakayım hadi. Efsunlu kağıt. Tarif kitabına kolayca eklenebilecek bir efsunlu kağıt yaprağı. Üzerindekini özel efsun sayesinde yüz seksene mi satıyor? Ben bunu var ya elliye alırım bundan ha. <laughs> Sen kâr etmeye mi geldin buraya? Salaksın. <laughs> Hey, yüz seksen iki yüz sekiz aldım. Ulan ne kadar kötü bir insanım ben ya. Ne kadar pis bir insanım ben ya. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Arkadaşlar ben on tanesini yüz seksene alıyoruz zannettim. Ben bir tanesine bu kadar para verdim. Hak ettim. Bu kadar dalga geçtim, hak ettim. Hak ettim. <laughs> Aferin. <laughs> Vallahi hak ettim. Neyse. Abi yürü git, küfür edeceğim şimdi sana. Evimdeki iki farklı seviye popülerlik seviyesi simya haritasında küçük tecrübe kitabını topla. Tamam. Evimdeki ya da tarlalarımdaki yangınları söndürmeme yardımcı iksire ihtiyacım var. Ablam senin şifan bende. Buz üç var bende ablam. Buz iksiri mi lan istiyor bu?
Umarım buzdur ha. Ablam. Konu bölgeler. Abla Akdeniz hakkında ne düşünüyorsun? Herkes Bodrum'a taşınıyor bu aralar. Evet ablam doğru. Ay abi kokun buraya geldi be. Burada yeni kızlar görmek ne kadar güzel. Yeni simyacı sizsiniz değil. Harika, ben yerel mantar tüccarı. Göster bakalım mantarlarını çocuk adam. Ha, mesela bana bundan lazım. Ve benim beş kuruş param kalmadı. Sizi lanet olası federaller. yüz otuz beş mi ödeyeceğim beş tanesine? Ha. Orman peri seyri. Bunları daha sonra alırız arkadaşlar ya. Hocam en iyi mantar kültür mantarı diyorlar, doğru mu? Kırmızı mantarı yersen şirinleri görebilirsin diyorlar, doğru mu? <laughs> Abim kendine çok iyi bakıyorsun. Öyle çok gaza gelip bana uğrama ha. Götündeki donu bile alırım ben senden, haberin olmaz. Görüşürüz Vortex'cim. Bölümün kalanını YouTube'dan izlersin canım benim. Yani YouTube'dan dediğim video olarak izlersin. Görüşürüz abim. Kendine çok iyi bakıyorsun. Hoşça kalıyorsun. Bir dondurma iksirine ihtiyaç... Dondur. Abi ne anlatıyorsun sen ya? Dondurma iksiri ne ya? Buz iksiri istiyor değil mi bu keko? Başka ne? Dondurma iksiri ne olacak başka yani? Ver bakayım. Al bakalım. Yanlış bastık iyi mi? Zor ha bu, bakmayın. Kardelen oyunun gerçekten gurusu bu arada. Çünkü e, çok oynuyor. Çok fazla şey bilen biri var. Çenesini temelli kapatacak bir zehre ihtiyacım var. Sizden! Yürü. Birinin kaza geçirmesini sağlamam lazım. Mesele, hem mesela yangın. Yardımcı olabilecek. Ablacığım yürüyün gidin ya. Kafayı mı yediniz siz? Bir buçuk günde on üç saat. O biraz fazla değil mi Kardelenciğim sence? Hadi gelin iksir yapalım biraz ya. Bugün erken bitirmek istemiyorum. Bu rüzgarın esprisi ne bilmiyorum bu arada. Su. Yeni iksir bazları tüccarlardan satın alınabilir. Su iksirlerin en popüler temeli. Ha, şu şeyi diyor baz. Tamam. İksir bazı. Ha, ileride farklı iksir bazları gelecek. Su yerine mesela yağ gibi. Evet canlarım, tam ben e, yayını yaparken, pardon yayın diyorum, hem yayın yapıp hem de bir yandan kaydı alırken bir anda ne oldu? Benim yayın yaptığım program gene patladı. E, en son demişim ki sanırım kayıttan baktım. Ne demişim en son? Ha, en son şey demişim, sağa sola bakalım, yukarıları gezelim çünkü gün bitti. Birazcık iksir yapalım demişim. Tamam hadi yapalım o zaman. Şimdi ben bir yukarı gideyim. Birazcık yukarı gidelim. Ee, yok yukarı. Yukarı mı gitsek? Yukarı mı gidelim? Yukarı gidelim evet. Yukarı neyle gidebiliriz peki? Ha, rüzgar çiçeğiyle yukarıya gidebiliyoruz. Gidelim, gidelim ya. Gidelim gidelim. Bir şey kaybetmeyiz diye düşünüyorum.
Hadi bakalım. Hmm, tecrübeleri de toplayalım. Ha, yukarısı çok şey ama. Gir ya, oraya girerim ben biliyor musunuz? O iki şeyin arasına. Hmm. Yes yes, ben buradan devam edeyim birazcık daha. Et, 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 et. Tamam. Okey. Ya ben buradan şunu anlıyorum bir de bu arada. Benim yayın yaptığım program artık değiştirme vaktim gelmiş. Başka türlü olacak gibi değil yani. Şöyle ortalasak. Aynen. Ay içine atmadım lan. Heh. At bakalım. Git bakayım, belki üçüncü seviye yaparız onu. Ay dibinde kaldı. Ne istiyorsun hocam üçüncü seviye için? Ha. Neyse, rüzgar çiçeği diyelim. Ne bu? Pişir. Pişir bakayım neymiş bu? Hız iksiri. Olur. Tarifi kaydedelim. Kaydedelim mi? Edelim. Bu iksir şişelerini sonraki bölümde ayarlarız diye düşünüyorum. Şu anlık kalsın böyle. Çünkü şu an yayında değilim. Bir kayıt tamamlansın diye kendim e, yayın dışı kayıt açı- açtım şu an. Bakalım iksiri tamamla hocam. Okey. Hız iksirini yaptık. Tamam. Harita okuma. Harita okuma ne demek ya? Bak onun ne olduğunu bilmiyorum ha. Neyse açık kalsın bakalım. Kalsın, az önceki gibi kalsın. Tamam şimdi. Ee, sola sağa gittik. Birazcık da aşağı gidelim. Bununla gidebiliriz bence. Aynen. At bakalım. Şöyle ikili bir gidelim bakalım. Nereye gidiyor görelim. Canlarım az önce tekrardan kayıt alırken tekrardan kapandı ve ben o sırada buradan T aşağı indim indim. Burada küçük iksiri buldum. Üçüncü seviyeye getirdim onu. Ee, ve ne oldu ki bilin bakalım. Gene Streamlabs dondu. Neden bilmiyorum. Yani bu kaydı umarım şu an sıkıntı çıkmadan artık bitirebilirim. Hani en azından bölüm tam olsun. Yani tek isteğim o şu an gerçekten. Tek isteğim bölümün tamamlanması yani. Ki siz de güzel güzel izleyebilin. Şimdi e, bir gözüm sürekli şeyde olacak ki donmasın diye. Yani donarsa direkt durduracağım kendimi. Buraya gittik. Şimdi hiç çapraz gitmedik. Çapraz aslında bir tane gitmişiz buradan. Bir bu taraftan gittik. Ee, bir de şu tarafa gidelim o zaman ya. Tamam, bu iksiri biz kaydettik mi? Bakalım. Kaydetmemişiz. Kaydedelim hemen. İksiri kaydet. Okey. Tarifi tamamla bir de bize. Tamam. Güç iksirimiz de oldu. Bir de şu tarafa gidelim. O tarafa nasıl gidebiliriz peki?
Oraya gidecek mantarımız yani X eşyamız sanırım yok ya galiba. Evet, o tarafa gidemiyorum ben şu an. Sebebini bilememekteyim. Ama gidemiyorum o tarafa. O zaman biz de şöyle yapalım. Bugünü bitirelim. Yapacak bir şey yok. Evet, eminim. Bu bölümü çok uzun tutmam zaten. Okey, tamam. Hadi bakalım inelim aşağı. Önce şunları bir toplayalım. Ee, okey. Tamam. İki farklı etkiye sahip bir iksir yapın. Bunu nasıl yapıyoruz acaba? Şu yeşil kitaplar var mesela. Bunlar ekstra oluyordu galiba. Sanırım. Yeni kim geliyor? Ha. Selamlar simyacı. Senin için dağ, dağ armağanları getirdim. Alacağın mı? Bilmem alacağım mı? Bana mallarını göster. Al sana kedim. Hehehe. Sen kimsin? Nereye satıyorsun? Ben madenciyim. Kazarım, tüneller yaparım. Dağ armağanlarını ararım. Taşlar, madenler, kristaller. Birazını satarım. Ha, buzlu kristali. Kristal gibi de kristal. Oha, bu buradan oraya kadar mı gidiyor? Ee. Dokununca ısınır ve karanlıkta hafiften parlar. Abim bunlar ne ben anlamadım ama neyse, almayacağım hiçbir şey şu an. Aslında bir tane alsam mıydım ya? Beyazcım dur aşkım. Diyaloğu bitir abim sonra be. Başka bir gün alırız seninle. Güçlü ve hızlı etki eden bir zehre ihtiyacım var. Soru sormayıp küçük anlaşmamızı bir sır olarak saklarsanız sevinirim. Ha, sessizliğiniz elbette cömertçe ödüllendirilecek. Arkadaşlar güç ve hızlı nasıl oluyor? İki tane mi iksir istiyor? Yok. Hadi git ya. Satmayacağım sana hiçbir şey. Yüksek dik bir uçuruma çıkmamı sağlayacak bir iksire ihtiyacım var. Yani güç iksiri istiyorsun ablam. Ha. Yüksek dik. Yüksek dik. Hız mı? Oğlum ne istiyorsun yüksek ve dik yani? Anlamıyorum ben seni ablam. Abla ben bilmiyorum Türkçe. Şu an ben anlamadım seni ha. Yüksek dik bir uçuruma çıkmamı sağlayacak bir iksire ihtiyacım var. Allah Allah. İki farklı iksir falan mı yapacağız? Nasıl yap? Ne yapacağız? Ben anlamadım ha. Popülerlik seviyeniz dört olmalı. İki farklı iksire sahip bir iksir yapın. Allah Allah. İki farklı iksir yapabiliyor muyuz diye bakıyorum hemen. Yo. Aşağıda bir şeyler var mı? Oldukça saniye bir sima merkezi parçalar satabiliriz. Tüccar bulun diyor. Burada tarifçikler var. Nigredo, migredo. Bunlar efsanevi tariflermiş. He, az önceki taşlardan birini mesela buraya koyuyorum gibi. Anlamadım. Neyse. İki farklı etkiye sahip iksir nasıl yapayım ben hocam?
Siz dalga mı geçiyorsun? Dükkan yenilemeleri. Heh. Yükselt, dükkan yeni yükseltmeler alın. Nasıl alıyorum? Ha. Buradan alamıyorum galiba. Neyse. Hiçbir şey anlamadım ha şu an yani. Ablam sen ne istiyorsun? Ben yemin ederim anlamadım, biliyor musun? Ablam görüşürüz. Ben seni çözemedim çünkü. Ya da bir dakika ya. Şu tarafta bir yerde bir şey olabilir ha. Ablamız o taraftan bir şey istiyor olabilir. O zaman şöyle yapalım. Bir yukarı bir sağa gidelim. Bir yukarı bir sağa gidelim. Ee, bir dakika lan, yukarı giden hangisiydi bu? Heh. Beni mesela götür bir kere yukarıya. Bir tur yukarıya. Tamam. Sonra ee, sağa gidelim sürekli. Aynen su çiçeğiyle. Tamam mı? Su çiçeğiyle sağa doğru gidelim. Belki o tarafta vardır bir şey. Sonra bir tur daha yukarı giderim oradan. O vıcık vıcık zıkık yaparım. Orada varsa orada vardır. Yani varsa şurada vardır. Ben bilmiyorum yani. Başka ben senin dediğin dilini anlamadım çünkü ablam. Güzel ablam. Güzel ablamız ne diyor ben çözemedim yani. Ha, oraya değersem sanki canımı yakacakmış gibi hissettim. Yok, yakmadı, güzel. Şöyle bir git bakalım. Çok garip ya. Ne istediğini anlamadım ha. Ana. Ha, okey. Git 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 bakayım ne iksiriymiş bu? Ee, ya o güç iksirini yapmayı size gösteremedim ya. Çok özür dilerim ya. Kusura bakmayın yani o programın azizliğine uğradık orada. Yapacak bir şey yok. Şimdi şurada. Bu arkadaşı nasıl kıvama getirebiliriz? Bence şimdi burada seyreltsem dümdüz çekecek. Ha. Bir tur yukarı gidip sağa gidersem aslında. Mesela bakın şöyle. Şöyle gidersem sonra bir turda böyle sağa gidersem bence biz bu işi çözeriz ha. Biliyor musunuz? Bana güvenin. Siz bana güvenin. O iş bende. Aa, patladık. Neyse hazır bir şey şuradan içelim. Şurada şurada garip bir şey var. Bir de şurada ama bir dakika. Aa, seyretmeyle böyle hareket edebiliyormuşuz. Ben bilmiyordum bunu. Bunun kaybolduğunu zannediyordum ben. Bilseydim böyle oynardım bu oyunu. Neyse tamam, öğrenmiş olduk. Bundan sonra uygularız bunu. Bak. E tamam. Süper oldu bu ya. Bundan sonra her iksiri yaparım ha. Hem de üçüncü seviye çıkardım. Ama çıkarmıştım ya. Ustam çok azıcık.
Oğlum az önce üçtün sen. Çakallık yapma. Az önce üçtün sen. Oğlum az önce üç olmadın mı sen? Az önce üç olmadın mı sen? Heh tamam. Yes. Pişir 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 pişir. Ne iksiri bu? Mana iksiri. Ha. Mana ne işe yarıyordu hiç hatırlamıyorum biliyor musunuz bu arada? üçe üç. Çok şey harcattık ama ha. Yani fazla malzeme harcattık bunu. Neyse olsun ya, bunlardan çok var zaten. Tarifi kaydet. İksiri tamamla. Tamam güzel. Güzel. Peki ablam istediğin şey mana mı peki? Mana ne işe yarıyor onu bile bilmem ha. Ablam mana enerji verir diye duydum ama. Ya gir git ya. Aa, söylentiler bir şeyler vardı. O söylentinin ne olduğuna bakarız şimdi. Merhaba, mantara ihtiyacın var mı? Göz kırpar. Kıps kıps kıps. Neymiş senin mantarların ha? Göster bakayım mantarlarını. yirmi yediye satıyorsun mantarlarını. İstemiyorum abim ya. Çamur mantarı. Abim şu an değil be. Söylentinin ne olduğunu anlamadım bu arada. Tarlamdaki sebzelerin küçüldüğünü düşünüyorum. Onları tekrar büyütecek bir şey var mı? Allah Allah. Arkadaşlar bilmediğim bilmediğim şeyler ya. Ha. İksir simgesi. Tamam. Üzerine etkiyi getiriyoruz. Okey. Hocam benim yalnız anlamadığım bir şey var. İki farklı iksiri nasıl birleştireceğiz? Yani burada işimiz çok zor mesela. Yani bunu çok uğraştım. Sen ne istiyorsun abi? Büyütme iksirini Allah aşkına. Ne biçim konuşuyorsun sen? Sana ne vereceğim ben? Abi bize bir Viagra var mı be abi? Yani penis büyütücü istedi adam bizden ya. Nasıl vereyim ben sana şimdi onu? Nereden bulayım ben sana onu? Ha? Mana mı istiyorsun acaba? Yok bu değil. Allah Allah. Ve ne olduğu da yazmıyor ne ha bak. Bizim kendimiz not almamız lazım. Allah Allah. Bilmiyorum hocam, ben senin ne istediğini anlamadım ya. Bir kaplumbağa kadar hızlı olmak istiyorum. Evet, bazı kaplumbağalar hızlarıyla bilinirler. Ha, sen hız iksiri istiyorsun, al bakalım. Hocam şöyle yapalım. Ee, sen benim şu an günler sonra bulduğum ilk müşteri olduğun için seni öyle bir kazıklamam lazım ki kendime gelmem lazım. Teşekkür ederim. Simyacı bana bir şifa iksiri ver. Dün bir haydut beni omzumdan okla vurdu. Ciddi bir yara değil ama bir ay boyunca hiçbir şey yapmadan duramam. Bir an önce çalışmaya dönmem lazım.
Ustam sana şifanı vereyim. Şimdi şöyle yapacaksın. Aynen ondan. Aynen şöyle böyle. Aynen. Hadi görüşürüz. Kendine iyi bakıyorsun. Hoşça kal. İnsanlar X, çeşitli iksirleri bilmem ne bilmem ne. Kaçırdım. Neden bilmiyorum fakat evimdeki yiyecekler inanılmaz hızlı bir şekilde bozuluyormuş gibi görünüyor. Yiyeceklerin daha uzun süre taze kalmasını sağlayacak bir iksirin var mı? Bize buz iksiri lazım hocam. Şöyle yapalım. Sana hemen bir buz iksiri yapayım ustam. Ustam var mı bir buz iksirim be? Al hocam. Bu iksiri alıyorsun. Çiçeklerin, böceklerin yani sebzelerin üzerine döküyorsun hocam. Tamam mı? Başka da bir şey yapmıyorsun. Kendine çok iyi bakıyorsun sonrasında. Hadi öpül, öpüldün canım. Hoşça kal. Bu da bitti. Şimdi diğer iksir. Bir tane daha iksir yapmak istiyorum ya. Şu tarafa gitmek istiyorum ya. O tarafa gidecek. Nasıl gidecek ki o tarafa? Bir şey, bir şey deneyeceğim. Şu vortex'in içine girmek istedim. O girdabın içine girince ne oluyor merak ettim. Sola gidecek ale- alev iksiriydi değil mi? Sola giden aynen. Gidelim bakalım oraya ne olacak orada merak ettim. Pişirelim bakalım. Pişir demişlerdi bana çünkü. Aa, aa. Okey. Okey. E ben gezineyim birazcık o zaman ya sağda solda. Mesela biraz yukarıya gidelim şuradan. Baksana bir sürü tecrübe var burada. Toplayalım bunları hazır gelmişken buraya. Oh. Nice nice nice. Birazcık daha yukarı gidelim. Ne olacak abi? Bir sürü malzememiz var. Havada, havya, hayvada, havya, havyada ezerim. Konuşamadım ya. Ez, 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 ez. Bak şurada da var bir tane, oraya da gidelim. Git abi git hocam, git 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 git. Elini korkak alıştırma ya. Ne olacak? Oh. Böyle böyle gezelim buralarda. Aa burada iksir var yalnız ha. Şuna bir çıksak mı? Ne dersiniz? Bir çıkalım ya. Bir çıkalım ya. Ha? Garanti olsun işimiz be. İşimiz bir garanti olsun be. Çünkü buraya çok ucuz vakitle geldik yani. Oraya nasıl çıkacağız ama? Bir dakika. Şöyle yaparım. Ee, evet. Şöyle yapacağım. Tamam. Bir tane de ateşi koyduk mu? Şöyle. Tıt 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 tıt. Bunu üç bile yaparım ha şu an bu arada. Yapamazmışım. Yok yaparım aslında. Şöyle. Bakayım. Aha yaptım. Nesin sen hocam? Bakayım nesin, çok merak ettim ha. Wow, güçlü cazibe iksiri. Bu var ya. Bu var ya yem... Ah arkadaşlar çok para kazanacağız ha, biliyor musunuz? İçime o kadar güzel şeyler doğdu ki şu an.
Uf, mükemmel oldu bu ya. Seni ah be, neyse. Kaydedecektim, kaydetmeyi unuttum. Ah be sen iksir, ah be. Aşk iksiri bulduk arkadaşlar. Aşk iksiri. <laughs> Hadi bakalım. Ee, canım YouTube'um bu bölümlük bu kadar olsun. Teknik aksaklıklardan dolayı da kusura bakmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Zaten bu saate kadar, bu saate kadar, bu ana kadar izlediyseniz çoktan beğenmişsinizdir diye düşünüyorum. Çünkü ne kadar çok beğeni beni o kadar çok ayakta tutuyor demek oluyor. Kendinize çok iyi bakın. Öpüldüğünüz gözlerden. Hoşça kalın. Bay bay.